Etkinlik Gemisi. Bu bir balon. Tavşan çok korkmuş. Kedi çok mutlu. Hadi şimdi duygular şarkısını söyleyelim ve sonra da duyguları öğrenelim.
Mutlu kedi, mutlu kedi neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Üzgün panda, üzgün panda neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Korkmuş tavşan, korkmuş tavşan neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kızgın aslan, kızgın aslan neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şaşkın köpek, şaşkın köpek neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mutlu kedi, mutlu kedi neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Üzgün panda, üzgün panda neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Korkmuş tavşan, korkmuş tavşan neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kızgın aslan, kızgın aslan neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şaşkın köpek, şaşkın köpek neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Merhaba arkadaşlar. Duygular şarkısını söylerken hem oyun oynayıp eğlendik hem de duyguları öğrendik. Şimdi size hem duygularımızdan bahsedeceğim hem de bazı sorular soracağım. Mutlu olmak. Oyun oynamak beni mutlu eder. Arkadaşlarımla buluşmak, yeni yerler görmek ve daha pek çok şey de beni mutlu eder. Peki seni neler mutlu eder? Düşün ve söyle. Harika! Şimdi de yüz ifadelerini incele. Mutlu yüzleri bul ve göster. Harika! Üzülmek. Canlıların ve doğanın zarar görmesi beni üzer. Birini özlediğimde de üzgün hissederim. Oyuncağımın bozulması, bir işi başaramamak da beni üzer. Peki seni neler üzer? Düşün ve söyle. Harika. Şimdi de yüz ifadelerini incele. Üzgün yüzleri bul ve göster. Harika. Korkmak. Aniden yüksek bir ses duymak beni korkutur. Doğal afetler ve taşıtların yollarda çok hızlı gitmesi de beni korkutur. Ama ben korkunun herkesin yaşadığı normal bir duygu olduğunu biliyorum. Peki seni neler korkutur? Düşün ve söyle. Harika! Şimdi de yüz ifadelerini incele. Korkmuş yüzleri bul ve göster.
Harika. Şaşırmak. Bana sürpriz yapılması beni şaşırtır. Uçan bir araba görmek de şaşırtır. Sıra dışı olan her şey beni şaşırtır. Peki seni neler şaşırtır? Düşün ve söyle. Harika. Şimdi de yüz ifadelerini incele. Şaşırmış yüzleri bul ve göster. Harika. Kızmak. Canlılara zarar verilmesi beni kızdırır. Birinin oyuncağımı bilerek kırması da beni kızdırır. Ama ben kızgın olsam da kimseye kötü davranmam. Problemleri konuşarak çözerim. Peki seni neler kızdırır? Düşün ve söyle. Harika. Şimdi de yüz ifadelerini incele. Kızgın yüzleri bul ve göster. Harika. Şimdi sıra etkinlik yapmaya geldi. Videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak önce interaktif oyunu oynayabilir, sonra da etkinlik sayfasının çıktısını alıp çalışmayı tamamlayabilirsin. Eğer bu videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal. Etkinlik Gemisi.